Arkadaşlar, arkadaşlar bakın burada benim yeni tabletim var. Umarım sizin de olur bir yere. Şuradaki tuşa tıklayayım da. Arkadaşlar virüs bence dolandırmadık. Yani dolandırılmış da olabilir. Çünkü bu tablette on bin lira olması lazım. Ama bildiğin arkadaşlar normal tabletin yirmi lira olması lazım. Ama beş yüze satıyor, beş bin lira satıyor adamlar bunu. Neyse hadi bir deneyelim, şu ekrandakileri silelim bari. Abi dolandırılıyoruz. Error tuttu. Abi. Abi. Lan. Lan. Error tutuyor. Arkadaşlar biz dolandırıldık. Tablet error tutuyor lan. Bak böyle kişilerden tablet almayın. Abi benim tablete de virüs sıçrayacak. Bay bay. Valla ben şimdi bak ben bu tableti şimdi bir tamirciye götüreceğim. Neyse bay bay.